Milli takıma seçilen Kırklarelili genç tekvandocuların hayali olimpiyatlar. Kırklarelili on altı yaşındaki Irmak Karaca, sekiz yaşında başladığı tekvandoda yurt içi ve dışında katıldığı şampiyonalarda kürsüye çıktı. on dört yaşındaki Beren Ada Gelgeç de yedi yılda Avrupa'da ve Türkiye'de madalyalar kazandı.
Uzun yıllardır bu sporu yapıyorum. Daha önceden Türkiye madalyalarım oldu, uluslararası madalyalarım var. Ee, e, bu geçen uzun süreçte Gökhan Hocama ve Savaş Hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, bunca emeği karşıladılar.
Bu sene yapılan Türkiye Gençler e, Tekvando Şampiyonası'nda e, ikinci oldum. Büyük bir başarı elde ettim e, ve milli takıma seçildim. Önümüzde yapılacak Türk Shop'una e, milli takımla beraber gideceğim. E, orada da kendimden güzel başarı e, bekliyorum. İnşallah kürsünün başında birinci olacağım. Avrupa, Dünya ve olimpiyatlara da gitmeyi hedefliyorum. Tekvando benim için şu anda, e, tekvando benim hayatımın parçası tabii ki de. E, bu sporu çok eğlenerek yapıyorum. Artık e, bu sporu kendime çok uygun görüyorum. Yıllardır bu sporla uğraştığım için artık e, spor benim için bir yaşam tarzı oldu. Şu anda da zaten çalışmalarıma devam ediyorum. Hedefim tabii e, büyük e, yarışmalara katılmak, buralarda güzel dereceler elde etmek, bayrağımı dalgalandırmak.
Çok mutluyum. Milli takım adına yarışacağım. Bu, önümde çok uzun bir yol var. Daha yeni başladık. Çok uzun serüvenlerimiz ve zorlu antrenmanların sürecinden geçip milli takımla önüme bakacağım. Çok erken yaşta milli takıma seçildim. Süreçten çok mutluyum, heyecanlıyım, gurur verici bir şey. Dünya, Avrupa ve olimpiyatları hedefliyorum. Hedeflerim bu şekilde.